Evet canlarım benim, ben Havoş'tan çıktım. Şimdi eve doğru gideceğim. Bakın işte gördüğünüz gibi Havoş'un evden çıktığımız an Çamlıca'daki cami. Görüntüsü muhteşem. Harika. Allah'ın evi diyoruz. İnşallah en kısa zamanda Havoş'umla da buraya geleceğiz. Camide ziyaret edeceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Ben şimdi ekmek almayı unuttum. Bakın hemen evden çıkınca da fırın. Ben şimdi fırından ekmek alayım. Daha sonra işte devam edelim diyorum canlarım benim. Fırından çıktık. Oy. Bakın burada Üsküdar Belediyesi Boğaziçi Yaşam Merkezi Kirazlıtepe. Şu manzarayı sizlerle paylaşmam lazım. Karşıdan karşıya geçeceğiz. Arabalar geliyor. Geçemiyorum. <laughs> Heh, şimdi geçeyim. Vallahi şuradan kestirmeden inelim bence. Şimdi ben size buradaki muhteşem manzaraya bakar mısınız? Oy, selfie çubuğumu da almayı unutmuşum evden vallahi. Oy. Hadi bana yol arkadaşı olun siz, tamam mı? Oy, bakın boğaz görünmeye başladı. Ya Havoşumla durun bakalım video ön tarafa çevirebilecek miyim canlarım benim? Ay vallahi bu şekilde çevirdim. Ay fırında da ekmek kalmamış. Normal ekmek, Trabzon ekmeği aldım. Dilimlettirdim onu da. İşte canlarım aslında Havoş'la evimiz birbirine yakın. Selfie çubuğunu almayı unutmuşum. Beni böyle idare edin. Ama yokuş var. Çok yokuş var. O yüzden dolmuşla çıkıyorum. Yürüyerek iniyorum. Ama şu aşağıda bir park var. Ormanlık alan. Hani Havoş'ta orada videolarım da var. Orada bayağı bir köpekler de var. Biliyorsunuz çok seviyorum. Ama <laughs> biraz korkuyorum. İşin gerçeği. O yüzden şimdi şu güzel manzarayı sizlerle paylaşmak için biraz yürüyorum. Daha sonra bakalım belki yürürüm. Belki dolmuşa binerim. Ama şu gece ışıltısını, şu güzel manzarayı da sizlerle gerçekten paylaşmak istiyorum. Kolumda hem ekmek var, ondan sonra hem pekmez var. Bakalım inşallah pekmez fayda eder diyorum. Oy, öyle yani.
İnşallah bundan sonra Havoş'umla sadece komedilerimizle beraber oluruz. Ben komediyi paylaştım. Bundan sonra paylaşacaktım. Ama önce onu paylaştım. Ay, işte böyle canlarım benim. Bakın şu İstanbul'un güzel şehrini sizlerle paylaşayım canlarım benim. Bakar mısınız? Muhteşem, harika. Öyle değil mi? Heh, araba da geçiyor. Ben buradan yolu kısaltma yaptım. Havoşum düz yoldan yürü dedi de ben düz yoldan yürümedim. Bakın canlarım benim. Şu İstanbul'un, şu Boğaz'ın manzarası. Burada da zaten Havoşum'la geldiğimiz park. Arada bir burada kahve içiyoruz. Şimdi kamerayı ön tarafa çevireyim. Kamerayı. Şimdi şuradan ineceğim ben. Parkın içinden yürümeyeceğim. Şu ara yolda hemen ineyim. Olma. Bakın arkadaşlar, arka tarafta tam böyle ormanlık alan gibi. Burası tam top sahası ve kafe var. Güzel ya, buralar çok güzel. Bakın böyle kuş aşağı indikçe bakın Boğaz manzarasını izleyerek iniyorum. Oh! Havoş'ta da bayağı da güzel vakit geçirdik. Çok da güzel oldu vallahi. Oh. Kolum ağrıdı ya kızlar, canlarım benim. Vallahi kolum ağrıdı, kolum ağrıdı. Vallahi oh, eşim de aradı. O da geliyor. Ben de şimdi hemen eve gideceğim. Biraz kapuska yemeğim var. Ama <laughs> eşim yemeyecek maalesef. Yemeyecek derken şöyle yiyemeyecek. Midesine dokundu dün akşam. O yüzden ona kahvaltı türü aparatif şeyler hazırlayacağım. O çayla beraber onu. Bakın şu anda tam boğazın. Ay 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 olmuyor. Bakın tam boğaz işte şimdi boydan boya. Görüyor musunuz canlarım beni? Ay. Kızlar kız mı? Ona şimdi aparatif kahvaltı türü şeyler hazırlayacağım. Çay demleyeceğim evime gidip. Oh, ailemle oturup huzurlu bir şey. Burası da Küplüce Camisi. Şimdi kapısı kapalı caminin. Biz burada Hatice ile beraber hemen bu kapıdan avludan hemen bizim eve kestirme geçerdik. Bu cami küçük ama Küplüce Camisi. Ay, burası da bu sokakta 3 tane mezarlık var canlarım. Biri küçük, biri biraz daha büyük, biri daha da büyük. Hatta burada Allah dostumuz da yatıyor. Ama tabii ki tam neresinde gerçekten bilmiyorum. Yani dönüp dolaşıp geleceğimiz yer işte burası canlarım benim. Bu dünya yalan dünya. Bakın Küplüce Mezarlığı diye de yazıyor. Tam mezarlığın yanında da arkadaşlar bakın Uçar Garden kafe var. Çok büyük top sahası. Şöyle kamerayı ön tarafa çevireyim. Ay çeviremedim. Bu kafede haftanın 3-4 günü canlı müzikler vardı. Bu korona zamanından sonra şöyle tutayım. Bu korona zamanından sonra top oynayanlar da var. Şu anda maç edenler de var. Sadece nişan, işte parti, ondan sonra düğün, doğum günleri böyle parti gibi oldu. Şimdi onu sadece yapıyorlar. Kafede hem restoran hem kafeydi. Kafe bölümü açık ama restoran bölümü bildiğim kadarıyla kapalı. Oy. Bu sokağa da tabii bir yıl oldu ben bu sokaktan geçmeyeli. Anam, ablam aramıştı. Videoyu durdurunca ben aradım. O duymadı. Şimdi ablam beni arıyor. Neyse birazdan ararım. Dediğim gibi bir sene oldu yani. Ben bu sokaktan geçmeyeli gerçekten. Araba geliyor herhalde. Kenara geç pilot. Buranın çoğu yerleri manzara canlarım. Bakın burası da mezarlık. Gördüğünüz gibi. Hani ölüden değil diriden korkacaksınız derler ya. Gerçekten öyle. Benim evim, eski oturduğum ev mezarlıkla yan yanaydı. Ay canlarım benim, keşke poşeti elime alsaydım, sağ elime. Hem sol elimde, kolumda poşetle. Hem telefonu tutmak gerçekten çok zor. Ama gerçekten sağ olun. Sanki böyle konuşuyorum ya, yemin ederim yanımdaymışsınız gibi hissediyorum sizi. Bakın buradaki mezarlık, en büyük mezarlık bu sokakta. Burası. Burada birkaç tane bu sokakta apartman var. Diğerleri hep villa tarzı, villa, köşk. Köşk daha çok tabii ki, işte villa, köşk o şekilde. Bakın burada size bir tane köşk göstereceğim. Uy.
Bakalım hatırlayan olacak mı? Kapıları kapalı. Demek ki burada durun. Ya bakın. Demek ki burada çekim yok şu anda. Burada Bırakma Elimi dizisi, Kara İnci, hep o dizi, birçok diziler oynandı bu köşkte. Bakın çok sakin, sessiz bir sokak. Ama sizlerle şu anda sohbet ediyorum ya, sanki sizler benim yanımdaysınız gibi hissedip o cesaretimi toplayıp şu anda bu sessiz, sakin konaktan geçiyorum. Sokaktan, konaktan mı dedim, sokaktan. Kedicik. <laughs> Ay. Umarım inşallah beğenmişsinizdir diyorum. Videomu vallahi. Aa bak insanlar geliyor. <laughs> Bak insanları görünce açık cesaretlendim. Ama saat daha erken tabii ki. Ama ben bu videoyu yarın açacağım canlarım benim. Bugün de çarşamba. Perşembe günü yükleyeceğim bu videoyu. İşte böyle haydi kamerayı bana çevirelim. Ay. Gülo yoruldu. Vallahi yoruldu. Çocuğu aradım, oğlumu. Oğlum dedim sen çay suyunu koy. Ben dedim yoldayım geliyorum dedim. Havaşım da diyor ki düz yoldan yürü. Oradan dolmuşa binersin. Yani ama dolmuşa binmeme gerek kalmadı. O bayağı karanlık oldu burası. Burası bakın arkadaşlar yürüdüğüm yol. Olduğu gibi mezarlık yani. Çok büyük bu üçüncü mezarlık. Burada da şehitlerimiz yatıyor. Kardeşlerimiz yatıyor. Diyorum ya, diriden, ölüden değil diriden korkacaksın. Allah'ım mekanları cennet olsun ya Rabbi. Hepimizin geleceği yer asıl evimiz burası işte. Ya 2 metre kefenle 2 metre toprağımız sadece. Bizim evimiz bu kadar. Bu dünya gerçekten yalan dünya. Ama işte gerçekten insanı harbiden sinirlerini çok bozuyorlar. İstemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bakın az önce Havoş'la konuşma yaptım. Ben o tarz konuşmalarda bulunmak istemiyorum. Ama insanı gerçekten mecbur bırakıyorsunuz. Olmaması gereken bir şey. Diyorum ya, kul hakkına giriyorsunuz.
Demek ki Allah'tan korkumuz yok ki kul hakkına girmekten de korkmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın şimdi kamerayı ön tarafa çeviriyorum. Sıkı durun. Olmuyor, olmuyor ama oldu. Bakın daha önceden çektim ben bunu, bu sokağa. Ama o zamanlar kanalım yeniydi canlarım benim. Bakın nereye geldik. Burada bir köşk var. Şurada şöyle bir mavi apartman var. Burada farklı bir apartman var. Şimdi ben bunun açıklamasını yapacağım sizlere. Bakın Yaprak Dökümü'nün 2006 yılında Yaprak Dökümü'nün çekildiği film, yani köşk. 2006 yılında biliyorsunuz Yaprak Dökümü 4 sene boyunca, 4 sezon boyunca izlendi. Yaprak Dökümü'nden çıktıktan sonra direkt Hayriye vardı kızıyla. Karşı karşıyaydı o apartman ama o apartman bu apartman değil. O ev şeyde Beykoz'a giderken o ev. Bakın burada da bir ara siz söyleyin, Ferhunde taşınmıştı biliyorsunuz bu binaya. Şimdi ağaç yapraklarından dolayı görünmüyor. Bakın tam karşıda böyle Boğaz manzarası. Hani Ali Rıza'nın balkonundan görünürdü ya. Bakın ben bunun iç kısmını girdim. Bahçesini gezdim arkadaşlar. Burası bir şirket oldu. Bakın şuradaki villa var ya, köşk. Orayla beraber bağlantılı burası. Buraya bağlı. Ondan sonra işte gördüğünüz gibi bahçesi çok güzel ama harika bahçesi var. Küçük havuzu var. Arka bahçesi falan harika. Bakın burada tam işte benim aile hekimi dediğim, sağlık ocağı dediğim yer burası. Buraya geliyorum. Burayı hatırladınız mı? Oh, yani Oğuz'la Leyla'nın evi biliyorsunuz değil mi? <laughs> Evet. Oğuz'la Leyla hani taksiyle geliyorlar annesinin evine. Hatırladınız mı? Halbuki bakın ev burada, köşk şurada. Yani bakın evet tam karşıda da ikinci Boğaz'ın manzarası. Böyle işte. Bakın size Yaprak Dökümü'nün çekildiği 2006 yılından 2017, 2010 yılına kadar çekilmiş olan dizinin çekildiği köşkleri de sizlerle paylaşmış oldum. İnşallah umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bakın manzara muhteşem, harika. Haydi kamerayı ön tarafa çevireyim şimdi.
<laughs> Buranın da manzarası çok güzel. Evet, gerçekten manzara muhteşem arkadaşlar. Bakın. Bakın manzara harbiden 10 numara. İşte Ali Rıza'nın, Hayriye'nin, ay Şevket'in, ay hangi Ferhunde'nin, Leyla'nın, Necla'nın, <laughs> ay Fikret'in, çok ünlü sanatçılarımızın 2006 yılında çekilmiş olduğu dizinin sokağındayız. Bakın şu köşkte önceden bakın Sezen Aksu'nunmuş. Orayı da devretmiş. Hadi onu da göstereyim size. Hatta Mehmet Akif Ersoy da burada bir süre yaşamış canlarım benim. Hatta burada tabelası vardı. Tabelayı da bakın söküp kaldırmışlar. Hatta izi bile var, görüyor musunuz tabelanın? Ama tabelanın kendisi yok. Şimdi parktan mı geçelim? Buradan mı geçelim? Ya da şuradan kestirmeden gidelim. Ben sırf bu köşkü göstermek için de indim buraya kadar. Umarım inşallah dediğim gibi beğenmişsinizdir. Güzel bir çekim olmuştur. Ben sizin karşınıza böyle güzel çekimlerimle gelmek istiyorum. Sizden rica ediyorum. Gerçekten rica ediyorum. Yani o şekilde yazarak kendinize saygısızlık yapıyorsunuz. Kendinize saygınız varsa bu şekilde saygısızca yorumlar yazmazsınız. Üzülüyorum sizin adınıza. Gerçekten üzülüyorum. Yani Allah akıl fikir hidayet versin, doğru yolu göstersin diyorum. Tabii ki izlediğiniz kanalda kalın. Tabii ki destek verin. Ama hani gelip de saldırı yapmayın. Anladınız mı? Bakın ben burada ağlamıyorum, zırlamıyorum. Çöp arabası geliyor canlarım. Ben burada sizlerin karşısında güzel çekimler yapmak istiyorum. Timsah gözyaşları dökmüyorum. İnsanın yüzüne gülüp arkasından konuşmuyorum. Bakın canlarım, bu köşkte, köşkün ismi de Perili Köşk. Gerçekten Perili Köşk mü? Onu da bilmiyorum. Ama bahçesi ön tarafta. Bayağı büyük bir bahçesi var. Benim bildiğim kadar bir yol tarafından, bir de ay bu taraftan girişi var.
Başka da girişi var mı bilmiyorum yani. Bir sokak kısmından bir de cadde kısmından girişi var. Videomuz da bayağı bir uzun oldu. Ama vallahi o yokuşta o manzarayı çektikten sonra ben sizlerle vedalaşacaktım. Çamlıca Camisi'ni ve güzel şu manzarayı gösterdikten sonra baktım sohbet sizlerle güzel gidiyor. Hadi dedim bunu da göstereyim dedim. Dizinin oynandığı işte Yaprak Dökümü'nün köşkünü falan da göstereyim dedim. Umarım inşallah dediğim gibi beğenmişsinizdir. Bu emekler hepimizin emekleri ve sizler için bu emekler. Çünkü ben buraya sürekli geldiğim bir yer. Çünkü burada oturuyorum. Ama Hatice taşındığından beri bir senedir bu sokaktan hiç geçmiyordum. Sizin aracılığınızla bu gece buradan da geçmiş oldum. Çok sakin bir sokak olduğu için normalde karanlıkta yürümüyordum. Yemin ederim sizlerden cesaret alarak yürümüş oldum. İşte böyle canlarım benim. Bakın bu sokaktan çıktıktan sonra işte Beylerbeyi'nin caddesi ayağımızın dibinde, kafeler, restoranlar, sahil, park hepsi ayağımızın altında. İşte bu kadar yakın. Zaten benim evim hepten yakın. Burada da arabalar park edilmiş. Şuradan doğru geçeyim. Evde şimdi birkaç eksiğim var canlarım. Markete gidiyorum. Marketten de eksiklerimi alayım. Oradan da Allah'ın izniyle inşallah evime diyorum. İşte bakın madem buraya kadar indim. İşte Perili Köşk'ün bir kapısı da burada canlarım. Hem cadde hem ara sokakta. Böyle yani. Bütün güzellikler bizimle olsun.